Evet, N S M Karavan kanalından herkese merhaba. Alkoven karavanlarımız geldi. Daha önce videosunu paylaşmıştım. Yavaş yavaş başladık. Şimdi hemen ilk yap, ilk başladığımız aracın içine girelim ve size aracı göstereyim. Aracın tavanı çok kavisli olduğu için altı milim kavak kontraplak kullandık. Bu arada aracın üstü e, kumaşa benzer, yani deri aslında ama kumaş yüzeyli deri ve yanları da öyle olacak. Üstü gri, yanları krem kaplayacağız. Üstteki kavisi görüyorsunuz, ta başa kadar kapladık. Tavan hek yerlerini açtık. Burada bir kavisi var. Zaten şu anda da görünüyor. altı milim olduğu için bunun kavisi e, güzel geldi. Onun için burayı güzel çevirdik ama diğer arkadaki alkoven biraz daha şuradaki dönüşü keskin. Bakalım orası nasıl olacak. E, bu güzel oldu. altı milim kavak kontraplak kullandık. Arkayı da bu şekilde kapattık. Alttan gelen de oradan onun üstüne binecek. Birleşimi sağlayacak. Yan tarafı da bu şekilde kapatmaya başladık. Şimdi yüksekliği kurtarmadığı için üstü oturtup yapıyoruz. Şöyle hiç açıklık kalmayacak şekilde. Altına da parça kullanacağız. Yatay parça koyup burayı bu şekilde sağlayacağız. Zaten bu tarafa oturma grubu gelecek. Buraya banyo gelecek. Burası zaten yatak. E, mutfağımız burada olacak. Burada da yine bir oturmak için yerimiz olacak. Burada da bir tane ortaya masa e, yapacağız. Müşterimiz o şekilde istedi. Biz de alkoven karavanı ilk defa yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Yani senede on beş yirmi gün tatile gidecek olanlar için özellikle bu Ege tarafına, işte Fethiye, Muğla tarafına gidecek, gidip kalacaklar için iyi aslında. Geniş, ferah. Ortada hemen hemen yetmiş santime yakın bir, şöyle yetmiş santime yakın bir mesafe kalacak.
Tabii müşterimiz aynı kararında durursa bakacağız, göreceğiz hep beraber. Şimdi yeni ekipman sipariş ettim. O gelecek. Ee, içeriğinin, içeriklerinin yapım aşamalarında ben çekip paylaşacağım. Çünkü e, internette baktım, YouTube'da falan hiçbir yerde e, Alkoven Karavan'ın yapım videosu falan yok. Zaten YouTube'da da e, diğer karavan firmalarına nazaran yani en çok detay çekip paylaşan benim. E, YouTube'da bakabilirsiniz. Her türlü yoruma, her türlü öneriye de açığım. Hiç sıkıntı değil. Yaptığınız öneriler beni daha çok mutlu eder. Burada da bir çöp kovası için yer yapmışlar. Önü zaten kilitli. Burada da bu şekilde bir perdesi var. Kapanması falan gayet güzel. Şurada aç, şurada açma yeri var. Direkt açılıyor zaten. Diğer aracımızın da yatak demirini yapıyor Sedat Ustam. Şöyle on numarada bir gözlüğü var. <laughs> Yani şöyle burada demir kaynattırmamışlar. Tente buraya geleceği için saplamalı. Öbür türlü bir güç olmuyor burada. Onun için demir kaynatıyor Sedat Ustam. Saplamayı buraya dışarıdan atıp vidayla içten sabitleyeceğim ki yarın bir gün sökmek istenirse sökülebilsin diye. Bu üç santim köpük, köpüğün üstüne sekiz milimde yalıtım olacak. Bunun bu tavandaki dönüşü öbür karavana göre, yani öbür alkovenliğe göre biraz daha keskin. Ama döner diye tahmin ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdilik bu kadar. Yaptıkça ben size videolarını paylaşacağım zaten.
Gökhan şunu bastıracağım, ben ayarlayacağım.
Tam duruyor orada Sedat abi.
İşte içerisi de bu şekilde. Tabi tabanı kaplanacak. Yerler, zemini kaplanacak. Henüz açık olan yerleri de kapatılacak. Bana destek olmak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Her zaman söyledim, yine söylüyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.